Ben Suat Narin, bin dokuz yüz altmış beş Van doğumluyum. bin dokuz yüz seksen yılından beri İstanbul'da yaşıyorum. Bakırköy'de serbest avukatlık yapıyorum. iki bin dört yılından beri Van Vakfı Yönetim Kurulu'ndaydım. En son iki bin yirmi iki Genel Kurulu ile birlikte başkan olarak seçildim. Van Vakfı Başkanı olarak hizmetlerimizi yürütüyoruz. Vakfımızı tanıtmak gerekirse, vakfımız bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş. Hemşehrilerimiz arasında yardımlaşmayı ve dayanışmayı sağlamak, İstanbul'da Van kültürünü, örf adetlerini, geleneklerini yaşatmak, eğitime destek olmak, Vanlı öğrencilerimize burs sağlamak amacıyla kurulmuş bir vakıftır. Bizim faaliyetlerimizin yoğunluklu, ağırlıklı kısmını eğitime destek ve öğrencilerimize burs vermek oluşturuyor. Biz her sene düzenli olarak Vanlı öğrencilerimize, ihtiyacı olan öğrencilerimize burs veriyoruz. Hayırsever e, Vanlı iş adamlarımızın desteğiyle, e, vakıf yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın katkısıyla e, her sene düzenli vermeye çalışıyoruz. Bu sene e, vakıf merkezimiz iki yüz yirmi öğrenciye, Antalya şubemiz yüz yirmi öğrenci olmak üzere toplamda üç yüz kırk öğrenciye burs vermeyi başardık. İnşallah bu kartopu gibi her sene artarak devam edecektir. Daha fazla öğrencilerimize burs vermeye çalışacağız. Bunun yanı sıra İstanbul'daki hemşerilerimizin ihtiyacı olanlara yardımlaşma şeklinde, dayanışma şeklinde hizmetlerimiz oluyor. Amacımız İstanbul gibi büyük bir şehirde hiçbir Vanlı hemşerimizin kendisini yalnız, kimsesiz, çaresiz hissetmemesi, kapısını çalacağı sıcak bir kapı olması, onları kucaklayacak sıcak bir yuvanın olması arzusundayız. Bunun için bütün hemşerilerimizin taziyelerine giderek acılarını paylaşıyoruz. Düğünlerine giderek mutluluklarını paylaşıyoruz. Bizimle birlikte e, bizden sonra biz e, İstanbul'daki sivil toplum kuruluşlarının ilkiyiz. Bizden sonra kurulan dernek, vakıf, federasyonlar var. Bu zaman zaman bunlarla koordineli çalışmalarımız oluyor. İşte e, Van Tanıtım Günleri bunlardan biridir. Bütün e, Van sivil toplum kuruluşlarının ortaklaşa yapmış olduğu bir organizasyondur. Biz e, arzu ettik ki bu koordineli çalışmayı e, Van merkezi yönetimlerle, yerel yönetimlerle, meslek kuruluşlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla da aynı şekilde koordineli hizmetler üretebilmek. Bu amaçla e, hem e, yeni seçilmiş belediye başkanlarını ziyaret edelim dedik, hem de bu tür istişarelerde bulunmak üzere e, bu ziyaretleri yapalım dedik. Bu amaçla Van'a geldik. İnşallah Cuma gününe kadar bu ziyaretlerimizi sağlayacağız, İstişarelerimizi sağlayacağız. İnşallah arzu ediyorum ki verimli, faydalı bir görüşmeler olur. Van adına, hemşehrilerimiz adına faydalı neler yapabiliriz? Bunun üzerine bir düşünelim, kafa yoralım istiyoruz.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.